Selamlar arkadaşlar. Yine yeni bir seriyle birlikte karşınızdayız. Evet, biliyorum bu aralar size yeni serileri fırlatıp duruyorum. Ve bu serimizin adı arkadaşlar Evrimsel Psikoloji 101. Bu seride evrimsel psikolojinin temel kavramları ve hipotezleri hakkında konuşacağız. Red Pill'de anlattığımız şeylerin önemli bir kısmını temellendirdiğimiz bu teori ve hipotezlerin bilimsel tanımlarını az da olsa bilmemiz önemli. Bu bölümde önemli evrimsel psikoloji hipotezlerinden ve bence hipergami kavramını gösteren önemli hipotezlerden birisi olan mate switching yani eş değiştirme hipotezini inceleyeceğiz. Mate switching hipotezi evrimsel psikoloji alanında bireylerin, özellikle kadınların mevcut romantik partnerlerini daha yüksek tırnak içinde partner değeri sunan bireylerle değiştirme eğilimini açıklamak için geliştirilmiştir. Evet, evrimsel psikolojide mate value dediğimiz gerçekten bilimsel olan bir kavram vardır. Bunu biz kırmızı hapta cinsel pazar değeri olarak anlatıyoruz. İnsanlar bu lafı beğenmiyorlar ama bu aslında evrimsel psikolojide oldukça derin temelleri olan bir terim. Bu hipotez David Buss ve meslektaşları tarafından özellikle 1980'lerden itibaren evrimsel perspektiflerden eş seçimi ve ilişki dinamiklerini anlamak için ortaya atılmıştır. Temel fikir bireylerin hayata kalma ve üreme başarısını artırmak için partner seçiminde stratejik kararlar aldığıdır. Kadınların bu bağlamda daha yüksek statülü, kaynak sahibi veya genetik olarak daha uygun partnerlere yönelmesi evrimsel avantaj sağlama çabası olarak görülür. Hipotezin temel unsurlarına baktığımızda sunduğu evrimsel perspektif şu şekildedir. Kadınların ve erkeklerin eş seçimi, genetiklerini sonraki nesillere aktarma ve hayatta kalma şansını artırma üzerine kuruludur. Kadınlar tarihsel olarak kaynak sağlama kapasitesi yüksek, örneğin finansal güç ya da sosyal statü gibi şeyleri sağlama kapasitesi yüksek erkekleri tercih etme eğiliminde olmuştur. Çünkü bu yavruların bakımını ve hayatta kalmasını destekler. Bu hipotezi anlamak için partner değeri kavramını anlamak da önemlidir. Evrimsel psikolojiye göre her bireyin bir partner değeri vardır. Biz buna kırmızı hapta cinsel pazar değeri deriz ve bu statü, fiziksel çekicilik, sağlık, kaynaklar ve duygusal zeka gibi faktörlerin bir kombinasyonudur. Mate switching, bir ilişkide mevcut partnerin değerinin azaldığı, örneğin işini kaybettiği ya da duygusal anlamda uzaklaştığı durumlarda veya daha yüksek değerli bir alternatif ortaya çıktığında devreye girer. Eş değiştirme stratejisi mevcut ilişkinin maliyetleri, örneğin duygusal tatminsizlik ya da kaynak eksikliği ile yeni bir partnerin potansiyel faydaları arasında bilinçli veya bilinç dışı bir değerlendirme içerir. Örneğin bir kadın mevcut partneriyle ilişkisini sürdürmenin maliyetinin yeni bir partnerle olası kazançlardan daha yüksek olduğunu düşünürse eş değiştirme olasılığı artar. Peki bu hipotez sadece kadınlara mı özgü?
Hipotez genellikle kadınlar üzerine odaklansa da erkekler de eş değiştirme davranışı gösterebilir. Ancak erkeklerin daha çok fiziksel çekicilik ve üreme potansiyeline odaklandığı, kadınların ise kaynaklar ve statüye daha fazla önem verdiği öne sürülür. Bu hipotezi destekleyici çalışmalara baktığımızda ilk başta karşımıza David Buss'ın araştırmaları çıkıyor. David Buss'ın 1989'da yayımladığı Sexual Strategies Theory, yani cinsel stratejiler teorisi çalışması Mate Switching hipotezinin temelini oluşturuyor. İlginçtir ki çoğu insan bu teorinin yeni çıktığını zannediyor, halbuki aslında çoğumuz doğmadan önce ortaya atılmıştı. Buss burada 37 farklı kültürde yaptığı araştırmalarda kadınların partner seçiminde ekonomik kaynaklar ve sosyal statü gibi faktörlere önem verdiğini göstermiştir. Bu, kadınların daha iyi bir partnerle eşleşme eğilimini destekler. Shackelford ve Buss'ın 2000'lerde yaptığı çalışmalar, kadınların mevcut partnerlerinin kaynak sağlama kapasitesi azaldığında veya yeni bir partnerin daha iyi fırsatlar sunduğu durumlarda ilişkiden ayrılma eğiliminin arttığını göstermiştir. Örneğin bir çalışmada kadınların partnerlerinin işsiz kalması durumunda ilişkiden memnuniyetsizliklerinin arttığı ve alternatif partnerlerle daha açık hale geldiği bulunmuştur. Yine 2008'de yayınlanan bir makalede modern toplumlarda kadınların ekonomik bağımsızlığının artmasıyla mate switching davranışlarının değiştiği tartışılmıştır. Kadınlar artık yalnızca finansal kaynaklara değil, duygusal uyumluluk, ortak değerler ve entelektüel çekicilik gibi faktörlere de odaklanıyor. Ancak statü ve kaynaklar hala önemli bir rol oynuyor. Bazı deneysel çalışmalar yüksek statülü erkeklere, örneğin kariyerinde başarılı ve sosyal olarak dominant olan erkeklere kadınların daha fazla çekim duyduğunu göstermiştir. Örneğin saha deneylerinde kadınların yüksek statülü erkeklerin profillerine daha fazla ilgi gösterdiği gözlemlenmiştir. Bu çevrimiçi flört platformlarında yapılan çalışmalarda karşımıza çıkar. Kısacası mate switching hipotezi kadınların uzun süreli çiftleşme stratejilerine odaklanır ve kadınların hangi durum ve koşullarda partner değiştirdiklerine dair bir teori ortaya atar ve bu teoriye göre bunun temel sebebi finansal güç ve sosyal dominasyondur. Yani statü sahibi olmaktır. Ve aynı zamanda bir kadının partneriyle duygusal uyumunun olmaması, ortak değerlerinin olmaması ve kadının partnerini entelektüel anlamda çekici bulmaması gibi faktörler de bir kadının partnerini bu konularda ondan daha fazla potansiyeli olan bir erkekle değiştirmesine sebep olacaktır der mate switching teorisi. Mate switching hipotezi evrensel bir davranış modeli önerse de kültürel ve bireysel faktörler bu eğilimleri etkiler. Örneğin daha eşitlikçi toplumlarda kadınların ekonomik bağımsızlığı arttıkça eş değiştirmede finansal kaynaklardan ziyade duygusal ve kişisel uyumluluğa odaklanma eğilimi artar. Ama ben bunun imkanlardan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Günümüzde eşitlikçi olarak adlandırdığımız toplumlar genellikle sosyalist politikalar izliyor. Bu da insanların genelinin birbirine yakın miktarlarda kazanmalarına sebep oluyor. Yani toplumsal refah artıyor ama zengin olmak zorlaşıyor. Yani nüfusun geliri çoğunlukla eşitlendiği için kadınlar isteseler de finansal kaynakları yüksek olan erkeklere ulaşamıyorlar. Çünkü Hemen hemen herkesin gelir seviyesi eşitleniyor. Yani çevrelerinde ulaşabilecekleri erkeklerin büyük bir çoğunluğu ve hatta neredeyse tamamı muhtemelen kendileriyle benzer seviyelerde ya da bir tık daha fazla kazanıyor ama bu fazla kazanması da o kadar fazla bir fark olmuyor. Bu yüzden isteseler de finansal kaynakları yüksek olan erkeklere ulaşamıyorlar. Çünkü orada öyle bir adam olmak daha zor. Bu yüzden seçimlerinde diğer önemli kriterlere odaklanıyorlar. Şimdi bu hipoteze gelen eleştirilere baktığımızda şunu görüyoruz. Bu hipotez ilk başta kadınların yalnızca kaynak ve statü aradığına dair basitleştirici bir görüş sunduğu düşüncesiyle eleştiriliyor. Modern toplumlarda duygusal bağ, ortak ilgi alanları ve kişisel tatmin gibi faktörlerin de önemli olduğu ve bu hipotezin bu faktörleri es geçtiği söyleniyor. Zaten bu yüzden bu hipotezle ilgili yapılan son çalışmalarda bu hipotezin tanımını ve içeriğini genişlettiler ve tanımı biraz daha açtılar. Yani sadece finansal gelir ve sosyal statü değil, aynı zamanda duygusal bağ ve ortak ilgi alanları gibi kriterleri de etkilediler. Mesela şey demeye başladılar. Eğer bir kadın kendisini partneri tarafından duygusal anlamda ihmal ediliyormuş gibi hissediyorsa bu onun partnerini değiştirmek istemesine yol açabilir diye bu hipotezi bu şekilde daha da genişlettiler. Bu hipotez aynı zamanda erkeklerin eş değiştirme davranışlarına daha az odaklandığı, bu da teorinin cinsiyet açısından dengesiz olduğu hakkında eleştiriliyor. Ve yine bazı eleştirmenler bu hipotezin batı merkezli olduğunu ve farklı kültürel bağlamlarda geçerliliğinin sınırlı olabileceğini savunuyor. Bu hipotez aynı zamanda kırmızı hap çevresinde de eleştiriliyor. Mesela Rollo bu hipotezi çok sevmez ve kendi kanalında defalarca kez eleştirmiştir. Katılmadığı için değil, eksik bulduğu için. Rollo'ya göre bu hipotez kadınların sadece beta box stratejilerine odaklanır ve alpha fox kısmını tamamen görmezden gelir. Ve oldukça yüksek statülü olup topluma mal olmuş erkeklerin karılarının kocalarını onun çalışanlarıyla, mesela onun özel şoförüyle, aşçısıyla, havuzunu temizleyen adamla, güvenlik görevlisiyle, yani sosyal statü ve finansal gelir kapsamında o adamla asla kıyaslanamayacak kadar düşük seviyelerde olan adamlarla o kadının kocasını aldattığı durumları açıklamakta yetersiz olduğunu düşünür. Ki ben de bu konuda ona hak veriyorum. Mate switching bazı eş değiştirme durumlarını gayet güzel bir şekilde açıklayabiliyor. Fakat bunu yaparken sadece uzun vadeli ilişkilere odaklanıyor. İnsanların bir cinsel partnerle bir ilişki partneri arasında onlardan beklediği şeyler değişkenlik gösteriyor. Mate switching hipotezinde anlatılan şeyler kadınların uzun vadeli bir ilişki partnerinden neler beklediğini anlatıyor. Fakat bir cinsel partnerden neler beklediğini ya da bekleyebileceğini anlatmakta yetersiz kalıyor. Mesela açık ilişki gibi kavramları bir kadının duygusal olarak bağlandığı uzun vadeli ciddi bir ilişkisi varken aynı zamanda başka erkeklerle tek gecelik ya da kısa vadeli takılmak istemesinin altındaki psikolojik ve evrimsel sebepleri açıklamakta yetersiz kalıyor. Evrimsel psikolojide bunu açıklayan başka bir teori daha var. Bu teorinin adını muhtemelen siz Dual Mating Strategy, yani çift eşleşme stratejisi olarak biliyorsunuz. Çoğu insan bu iki teorinin birbirlerini yanlışladığını, yalanladığını zannediyor. Çünkü bu kendilerini bir bilim adamı zanneden ve her şeyi bildiklerini zanneden bazı insanlar tarafından yanlış anlatıldı. Halbuki arkadaşlar, gerek mate switching gerek dual mating strategy birbirlerinin açıklayamadıkları eşleşme stratejilerini ve durumlarını açıklamak için varlar. İleride bu iki teorinin arasında nasıl farklar olduğu ile ilgili apayrı bir podcast yapacağım, merak etmeyin. Kısacası mate switching hipotezine gelen eleştiriler temel olarak bunlar. Mate switching hipotezi ilişkilerle ilgili bazı önemli konuları çok güzel bir şekilde açıklıyor. Fakat elbette her şeyi açıklamakta yetersiz kalıyor. Zaten bu yüzden evrimsel psikoloji alanı var. Bu alanda ortaya atılan her teori, her hipotez ilişkilerle ilgili bazı eylemleri ve fenomenleri açıklamak için var. Yani bir teorinin, bir hipotezin açıklamaya yetmediği şeyleri başka bir teori ve hipotez açıklıyor. Mate switching benim için bizim kırmızı hapta monkey branching dediğimiz kavramı açıklıyor. Mesela bazı kadınlar bir ilişkiden öyle hemen ayrılmıyorlar. Ayrılmak isteseler de bunun için uygun bir zamanı bekliyorlar. Bunun için kendilerini hazırlıyorlar. Fayda zarar analizi yapıyorlar tıpkı bu hipotezde anlatıldığı gibi. Ve önce partnerlerini bırakmadan, terk etmeden önce o partnerleri değiştirebilecekleri başka daha iyi bir partner buluyorlar. Ve ancak o partneri bulduktan sonra ve o partnerle aralarında bir şeylerin yaşanabileceğinden emin olduktan sonra ya da yaşandıktan sonra, yani anca diğer dala sıkı sıkıya tutundukları zaman önceden tutundukları dalı bırakıyorlar. Bu teori bu yüzden bir kadının uzun vadeli ciddi bir ilişkideyken ya da bir evlilikteyken birden hızlı bir şekilde boşanıp ya da ayrılıp daha hiç soğumadan, hiç beklemeden başka bir erkekle ciddi bir ilişkiye girmesi ya da evlenmesi gibi durumları açıklıyor. Bu gibi durumlarda zaten kadınlar eski partnerlerini uğruna terk ettikleri adamla muhtemelen eski partnerleriyle ayrılmalarının öncesinden beri bu yeni adamla birkaç ay boyunca, hatta bazen yıllar boyunca aldatmış oluyorlar. İşte bu hipotez sosyal hayatta gördüğümüz bu gibi ilişki dinamiklerini açıklıyor arkadaşlar. İnsanlar bunu Red Pill'i yanlışlayan bir şey olarak sunuyorlar. Yani bu çok büyük bir cehaletin ürünü. Halbuki bana bakarsanız mate switching Red Pill'i yanlışlamaktansa ispatlıyor. Hani teori daha kendi başına kadınların yüksek statülü ve yüksek finansal gelirlere sahip olan erkekleri tercih ettiğini iddia ediyor. Hani kendi içerisinde hipergamiyi tanımlıyor aslında. Ama işte böyle şeyleri gidip kendiniz okuyup araştırmak yerine götten alan gibi insanlardan dinlerseniz böyle yanlış ve tamamen biased şekilde öğrenirsiniz. Bunu yapmayın. Evet, bu bölümde elimden geldiğince tarafsız bir şekilde anlayabildiğim kadarıyla mate switching hipotezini size açıklamaya çalıştım arkadaşlar. Bunu yaparken her tarafın görüşünü ele almaya odaklandım. Yani sadece bir Red Pill'ci olarak benim görüşlerimi değil, aynı zamanda bu hipotezi eleştirenlerin neden eleştirdiğini de açıklamaya çalıştım sizlere. Umarım beğenmişsinizdir, umarım keyif almışsınızdır. Bu şekilde böyle çerezlik evrimsel psikolojiyle ilgili kavramları kısa kısa anlatan podcastler gelsin istiyorsanız, devam etsin istiyorsanız lütfen beğenmeyi, paylaşmayı, destek olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.